Anlatabildim mi? Alma cezaevine bırak yani, cezaevine sen tutup bu adamı kilitlemeni yok, ben kabul edemiyorum hala bunu. Bırak bu adamı, aş bu konuları. Alparslan mıdır nedir? Öldürün bitsin. Dayanamıyorum ben.
Bundan dolayı mı bunları yapıyorsun?
Arkadaş zulm olursa bunlar olur yani. Yaratılışa aykırı bunlar. Guantanamo yaratılış mıdır yani? Bu kerbaş bu denen niye orduyu Irak'a götürmedi kardeş?
Sakin, sakin.
Dayanamıyorum ben bu konulara.
Yok, yok, sakin ol, sakin ol. Öyle dayanmama diye bir şey yok. Sakin ol. Sakin ol.
Dayanamıyorum vallahi.
Sakin oluyorsun. Öyle biraz zor öyle koyarsın ortaya.
Ya bırak sen kimsin lan?
Bırak, bırak, bırak.
Hadi lan çakal.
Bağırma, bağırma. Bağırma öyle.
Karım ortalığı ona göre.
Bağırma, bağırma, bağırma. Şu haline bak. Şu haline bak. Otur şuraya.
Müslüman adam.
Müslümansın. Müslüman adam böyle yapar mı? Müslüman adam böyle mi yapar?
Ben seni öldürürüm burada şimdi.
Ha? Müslüman adam böyle mi yapar ama? Ha? Tamam, dur otur, dur otur.
Ya bu adamla işim yok benim, anlatabildim mi?
Ne otur? Otur. Tamam, tamam, tamam.
Konuşmam.
Yok, işin yok, anladım. Anladım. İşin olmadığının farkındayız. Alparslan, üzerinde
Kimsin lan sen? Ne konuşacaksın çakal?
sus, sus, lütfen sus.
Takım giy.
Sus.
Ya peşin Irak'a git lan çakal.
Bak.
Gelmiş gizli gizli bu senin ev.
Tamam.
Ha.
Tamam, otur, otur. Tamam, tamam.
Dayanamıyorum.
Otur, otur. Mahkeme tarafı.